Canlı yayındayız Oğuz Bey.
Nazar değmesin. Bir nazar boncuğu var mı ya?
Sayın Topaçoğlu.
Ceset var, gel gel. Ceset var, gel.
Bir nazar boncuğu var mı? Nazar boncuğu.
Vallahi mı? Bu nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Süper.
Güzel güzel.
Poşette reklam var mı?
Buyurun Sayın Topaçoğlu. Canlı yayında sahneye bekliyoruz sizi.
Hoş geldin. Nasılsın? Oo.
Cezmi Hocam, sahneye çıkıncaya kadar şu an birkaç kelime alalım sizden.
<clears throat> Oğuz ağabeyi çok seviyoruz. Onun bize vereceği dersler var. O bir tanedir. İnşallah güzel güzel göreceğiz.
Eyvallah. Alkış.
Ne yapayım? Olsun gerek yok ya.
Bravo.
Abi diyorlar ya sen çok yumuşak adamsın. Dişini yaptır. He? Olmuyor böyle filan. Dişini göster, dişini göster. Biraz sert ol dediler ya. Ulan gösterecek diş yok. Yaptım o zaman.
Bim'in reklam olmasın.
Oluyor.
Kim sana yumuşak diyor ya?
Ulan bu A101 ile limon masa çıkardık. Ha. Mikrofonumuz çalışıyor değil mi?
Şu fesi de koy da para koy içine.
Neyse para toplayacağız birazdan sonra.
Fes başıma, fes başıma de.
Haydi haydi haydi.
Ha?
Sesim geliyor mu? Bak dişi kurtardık.
Tabii olur.
Bravo.
Mikrofon vererek ama bunu nereye koyacağız böyle? Ha, yaka mikrofon oldu şimdi.
Nereye koyarsan koy.
Yaka mikrofon oldu. Efendim şimdi pardon baston nerede? Ulan bu baston beni takip etmesi lazım ha. Şöyle bir espriyle başlıyorlar. Biz de mübarek Ramazan'a değil mi? Münasip şekilde huzuru hazırun meclisi irfan. Münafıktır iblis şeytan. Şeytanın münafıklığına, dilsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Böyle başlıyormuş Osmanlı'da meddahlar. Hani ben ne olduğumu da bilemiyorum. Meddah mıyım, talk show muyum, stand-up mıyım? Müsaadenizle arada bir sit down yaparım, yorulurum. Hani paylaşmak istiyoruz arkadaşlarım. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için bu sıcakta, annem rahmetli öyle derdi. Deli olan evinden çıkmaz. Ne oldu şimdi? Hep beraber delirdik mi oldu? <laughs> Neyse. Efendim nereden başlayacağımı bilemiyorum ama teşekkürle başladım. Çünkü gerçekten <clears throat> buraya gelen arkadaşlarımı mahcup etmemek adına bendeniz biraz emek verdim. Yani geçen seneden değil mi? Yeni şeylerim olacak. Şimdi efendim biz Hürriyet Haber Ajansı'nda benim muzipliğim her zaman olduğu için demek ki muzip olmak zorunda mı hissettim kendimi de. Şimdi çocuklar oruç tutuyorlar. Benim odada da bir tane eski radyo var. Döndüm arkamı, radyoyu kurcalıyorum böyle. Ya Habibi Şeyler cırr cırr filan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir baktım tırr bizimkiler bilgisayarlardan fırlamışlar yukarıya. Nereye gidiyoruz dedim. Abi ezan okunmadı mı? Ulan Suriye içindi lan o Halep <laughs> radyosu, Şam radyosu filan yani. Onlara döndüm tekrar. Yine kurcalıyorum kendimi ele vermemek adına. Cırr bırr zırr tekrar Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la. Biraz uzatınca da bayıldılar bunlar. Zız yeter ama zor gır gır gır. Yolda yakaladım onları yemekhanenin kapısında. <laughs> Neyse uzatmayalım. Ha ayağa kalktım, özür dilerim sizden. Değil mi böyle tiyatro yapıyorsun, gelmiş oraya kadar. Bir de bacak bacak bir de kahve söyle orada. Nazan şimdi özellere gireceğim. Orhan Apaydın dedi ki bana özel yani çekim yaptır da falan filan. Ben cemiyette ilk gösterimi yaptığımda bir genç çocuk, abi sen çok komik adammışsın duydum dedi. Bizde de Osmanlı'dan beri bu tiyatro yapanlarda şakşakçı derler. Onları böyle göz önüne en öne oturtururlar. O bilir nerede şakşak yapacağını. Dersini almıştır. Evet. Arkadaş geldi en önde oturuyor. Orhan abi de öyle arkalarda bir yerde sandalyeye oturmuştu cemiyette. Hatırlıyorsun değil mi abi? Başkanım. Neyse ben anlatıyorum, bir de çocuğa takıldım ona. Hep anlatıyorum ki oradan bir şeyler alayım böyle bana heyecanımı gidermemi sağlasın filan. Çocukla göz göze anlatıyorum esprileri anlatıyorum. Çocuk böyle. O sırada nasıl olduysa imdadıma Orhan Apaydın yetişti. Şahitlerimiz var değil mi? Düştü o sandalyeden düştü ya gülerken.
Sandalye mi kırıkmış abi?
Bilmiyorum. Ya Oğuz dedi böyle yaslanmıştım dedi. Kolu böyle gülerken <laughs> demiş düşmüş. Lan aman Orhan abiye bakın filan ama o çocuk. Abi çok komik adammışsın gel önüne otur şak şak alkış filan. Yok abi öyle bir şey yok. Ya nasıl ses iyi geliyor değil mi? Bunun etkisi oluyor mu?
Yaka mikrofonu sağlam. Tabii tabii tabii.
Etkisi olmuyorsa beni geriyor çünkü böyle.
Yeni sistem yaka mikrofonu.
Ha? Beni geriyor be abi.
Yeni sistem yaka mikrofonu.
Gerçek.
Yeni sistem yaka mikrofonu diyor.
Yeni sistem yakamıyorsunuz böyle işte.
İstersen
Tamam onu da aldınız değil mi? Çektiniz ha.
hem konuş hem em.
İsmail Bey haber atlatarak böyle arkadaşlara.
Seyhan Belediyesi çağ atlamış abi işte böyle yakacık mikrofon.
Değil mi?
Oğuzcuğum hem ister
Abi burası da kaplumbağa türü bir şey. Kapıda da bayrak şiirinin şairi.
Nikah salonu ama nikah bilmiyorum.
Oğuz Bey hem konuş, susadığın zaman da em onu.
He.
Eskimo gibi.
Bunu salyalar geliyor.
Evet tabii.
<laughs> Sen çok tehlikeli bir adamsın. İlle bak buraya gelmeyenleri tek tek anlatacağım arkadaş.
Eskimo niyetine. Anlat.
Cafer abi gelmeseydi ne anlatacaktın mesela?
Gelmeseydi ne anlatacaktım? Ayıp olur. Bir aile var. Niye anlatayım? Allah.
Ama
Anlat ben
Değil mi abi?
geldi, anlatma o zaman.
hiç önemli değil. İyi saklı yok.
Jale zaten ipucu verdi. Burada duyanlar duymayanlara değil mi Nasrettin Hoca'yı söylesin anlasın.
Yok. Eyvah aman.
Ama Cafer Bey anlatayım istersen. Bak Alaaddin abi aradım.
Hiç önemli değil.
Ben dedi İskenderun'dayım dedi. Hatay'a geçeceğim tamam dedi.
Ayakta su ha.
Alaaddin Su. He.
Evet.
Bir şey anlattım. Yok dedi, o öyle değil dedi.
Yoksa Alaaddin Kutlu'yu mezardan almış olmuyorsun.
Yok abi yok yok.
O mezarda.
Alaaddin Kutlu değil mi? Ben bir ara dedim ki baba su mu, us mu, <laughs> Hakkı Tarık Us mu ne birileri vardı abilerimizde. Oturabilirim değil mi ya? Böyle daha samimi.
Yok ya.
Hatta öne alayım böyle.
Gelmişken nikah da tazele. Nikah salonundayız.
Gel. Gel be abi. Ne dedi? Değil mi? Hocam ne dedi? Gel şurada yapalım şu nikahı. Hayır. <laughs> Ay dünyada her yerde şey yani eşcinsel olmak şart değil ya. Sevgiden değil mi abi? Seviyorum ya. Çok seviyorum onu. Onsuz olmuyor. Şimdi laf lafı böyle çoğaltmayayım. Şeyi anlattım Alaaddin abi. Abi gel dedim filan. Ya dedi ben gelemem ama dedi beni anlat sen orada. Zaten gelmeyenlere anlatıyorum abi dedim. Herkese anlatıyorum. Eksiğini söyle bana. Neyse. Şimdi hocanın biri demiş ki ya demiş arkadaşlar iftarı açmadan akşam namazını aradan çıkaralım demiş. Tamam demişler. Sen hocasın, işi biliyorsun, imamlık yap. O da başlamış. Ama bu sırada da yemekler gelmiş. Onların döndüğü kıble tarafına koymuşlar yemekleri. Etli, sulu vesaire yemekler, iftar yemekleri. Bizim hoca başlamış Fatiha'yla <laughs> namazı kıldırmaya. Filan. O sırada bir kedi yaklaşmış şeye, yemeklere. Ha? Fatiha'dan sonra ne yapmış? Bilen var mı? Kurtuluş Suresi o. Nas Suresi. Adam hemen Fatiha'dan sonra halbuki değil mi? Hocalar var, üstadlar var bilir. Nas Suresi okunmadı Fatiha'dan sonra öyle baba şeyler okunur. Neyse kedi yaklaşıyor şimdi hemen oradan. Kule uzu bir Rabbin Nas. Gitmiyor kedi daha da Melikin Nas. Kedi bir toparlanmış, ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? İlahi Nas git lan artık. Selamun aleyküm deyip hadi hazırın hopla zıpla bir kediyi oradan alaşağı etmişler. Hocam nasıl? Güzel değil mi bu? Ramazan'a uydu yani. Benim o Kur'an nasıl şey, ezan iyi mi?
Güzel, güzel, güzel.
Bana hoca dedi ki gel oku dedi. Yani ama işte onu bilmek lazım. Bir de özür dilerim yani şimdi herkes her şeyi biliyor. Değil mi? Yani ben şimdi <clears throat> nasıl okuyacağım bunu? Hangi makamdan okuyacağım? Değil mi? Bilmem lazım. Sabah ezanının makamı ayrıdır. Değil mi? Hani ukalalık yapmayayım ama. Ama biri çıktı televizyonda bizi hayvan yaptı ya.
Onu diyen hayvanmış.
Ama ben düşünen hayvanım, kabul ettim. <laughs> Bir de mizahçı hayvanlardan biriyim. Kendimce mizah yapıyorum yani. Hoşuma gidiyor. Hayvan dedi, rahatsız olmadım değil mi? Düşünen hayvan. Homo sapiens'in böyle bir üst kolu falan. Neonatalleri yemeden önce. Aramızda <laughs> neonatral yok inşallah değil mi? Kalmamış. Tüketmişler onu.
Neyse hocam işte <clears throat> o gazeteyi getirdim ben. Akif Beki mi? Beki mi? Neydi o? Beki. Değil mi? Beki herhalde. O yazmış. Çok da güzel yazmış. Ben onu başka türlü başlık attım. Olsaydım ben o başlığı öyle atmazdım dedim. Haber şurada bir yerde. Ha. Hayırlı reytingler olsun hocam. Mustafa Karataş. Bu canlı yayında mı şimdi gidiyor?
Evet, evet.
İsimler isimler yapma ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Namaz kılmayan hayvandır. Bip. İftardan sahura kadar bip. Hangi birini okuyacağız ki? Hep bip sen orada alırsan olmaz tabii. Neyse hayırlı reytingler olsun hocam demiş. Akif Beki ben olsaydım onu hayırlı troller hocam. Ya hocam, Sayın Başkan, troll olayı nedir ya? Troll. Ben internete baktım. Ufak tefek vahşi canavarlar falan trollmüş. Danimarka'da yaşıyorlarmış.
Ben maymunları biliyorum.
Kuzey İskandinav ülkesinde.
Başka
Maymuna geleceğiz. Benim şu halim maymun mu ya?
yok.
Beni
Goril.
Goril.
ağlatırsın sen.
Goril.
Goril, goril.
Goril tabii. Goril tabii.
Goril.
Ama goril de beni rahatsız etmeye başladı. Ben geyiğe terfi edeyim dedim. Yani şu muhabbet geyik muhabbet oluyor biraz.
Ha, kibarlaştın.
Neyse hocam. Şimdi biz trolleri değil mi? Bilenler biliyor. Sayın Denizci arkadaşım. Seni de anlatacağım. Sıra sana da gelecek. Şimdi ama insanın kendisiyle değil mi? Alay değil de yani mizah, gırgır geçmesi güzel bir şey. Sabit bana dedi ki, abi dedi, senin notlarında arasında cepte dursun dedi. Ne oldu? Ya kız arkadaşımla Mersin'e gittim dedi. Kız Kalesi'nde yüzüyoruz dedi filan. He? Sonra tabii ciddi değil mi evlilik filan falan. Ama bu arada bizim Arap dünyası hep orada dedi. Denizin altından böyle geldiler geldiler. Deniz altı gibi ruf diye çıktılar gözlükler, deniz gözlükleri filan. Ne lan bu dedim diyor. Esprinin güzelliğine bakın. Ne lan bu dedim diyor. Denizler altında 20.000 fellah. Ben bunun için espri yapamam ki. Bunu yapan adam kendisi. Değil mi? Yani şimdi Arap fellah ne? Ya seni alkışlarım ya. Böyle bir espriyi bana verdiğin için ya. Ben burada davete gelemedim. <clears throat> Bir sıkıntı oldu değil mi? Hocam Mustafa Kemal nerede? Göremiyorum. Ha. Yani değil mi? Şahitsin olaya. Oğuz güzel anlatıyor. Oğuz olsaydı güzel anlatırdı demiş. İki arkadaş karşılaşmışlar. Ya senin bir esmer güzel bir kızın vardı. Ne oldu demiş. Ya liseyi bitirdikten sonra daha üniversiteyi kazanamadı. İşte ona bir avukatın yanına verdik. Avukat bunu aldattı, kandırdı işte filan. Ondan bir çocuğu oldu. Oradan aldık, müteahhidin yanına verdik. Bir çocuk da ondan oldu falan derken ya ben, boş ver bunu demiş. Senin benim kızın arkadaşı vardı sarışın, o ne oldu demiş. Vallahi demiş o da orospu oldu ama sen güzel anlattın.
<laughs> Affedersin. Bip ama oraya bir bilgi koyuyor yani şimdi. Kusura bakmayın yani bebeler var, küçükler var ama işte dilin kemiği yok değil mi? Hoca ne demiş orada? He? Şimdi yani namaz kılmayan hayvandır yani şimdi değil mi? O canlı yayın kazası oldu ya. Çekme işte. Bunlar ondan sonra aleyhime delil olarak kullanılabilir. Allah Allah. Abi bakın yakında ben bir bomba patlatacağım, burada almışım. Bir delinin hatıra defteri Adana'da diye. Başkanım niye ben cuma günü burada yapacaktım, o kadar konsantre oldum. Ondan sonra cumartesiye atlatıldı. Kapıya geldim, adam dedi ki ne gösterisi ya dedi. Bırak adımı, tarihi, saati yok ya. Orada.
Şaka yapmışlar sana.
Ha.
Şimdi hayır.
Adam insan bekliyor, maymun gelince tabii. Ha? <laughs> Yok abi yok öyle maymun falan değil.
Şimdi dedi yanlış yeri seçtiniz. Hayvanat bahçesine gideceksiniz. Buraya niye geldiniz dedi.
Abi evet.
Ben medya maymun.
Mezitli Belediyesi'nde stand-up yapıyorum. Medya Maymunu adı altında buradan cemiyetten başladık. Ya böyle ama silme dolduruyor belediye. Yani sizin gibi değil değil mi hocam? Bu tarih düşüyorsun değil mi hocam? Tarih düşüyor. Bak tarihçi var anladın mı? Tarih düşüyor değil mi? Tarih düşmek çok özel bir sözdür değil mi hocam? Özür dilerim. Tarihi düştük. Ama işte bu ikinci toplantı. Hepinizi tenzih ederim. Çok teşekkür ederim. Gurur duyuyorum. Bu sıcakta geldiniz. Hepinizin ne der turabınız ha? Olayım. Değil mi hocam? Ama cemiyet başkanımız galiba arıyorum, telefonlara bakmıyor abi cemiyet başkanı şimdi. Aa, şimdi kızacak bana. Neyse. Ben başkanım bir de yüzüme baksan azıcık. Sitemlerimi arz ediyorum. Hani ben kalkayım gideyim yani değil mi? Şimdi dinlemiyor, etmiyor beni. Neyse.
Esprilerini sosyal medyada paylaşıyor.
Ha, Mezitli'de biz stand-up yapıyoruz. Medya Maymunu adı altında. Ya bir kadın çocuğuyla gelmiş o arka tarafta. Hani iki akşam, üç akşam geldi. En son kadın program bitiminde geldi üçüncü akşam. Ağlamaktı böyle. Çocuk zaten ağlamış bıy bıy bıy. Ne oldu dedim. Ya dedi çocuk maymunu merak ediyordu. <laughs> Dedim aşk olsun ya. Nasıl merak ediyor? <laughs> Maymun mu ya? Yemin ediyorum maymun. Ama ertesi gün dedim söz getireceğim maymunu. Yok şerefsiz dedim. Sağa sola saldırıyor. Zor zapt ediyorum dedim. Bir tane mask vardı. Mask için doldurdum pamukla kağıtla falan. Getirdim yanı başıma koydum. Nerede o maymun? Ha, çocuğun ağzı kulaklarında. Maymunu gördü ya. İdare ediyor evet. Şimdi abi şeyi diyorduk. Laf lafa açıyor. Bir delinin hatıra defteri. Ben de bir hatıranın deli defterini oynayacağım. Sayın Mustafa Emre, beni buraya kışkırtanlardan biri de Mustafa Emre'dir. Anlatıyor ayaküstü ha ha iyi diyor. Ya dedi bunları dedi sen dedi yaz dedi şunu kaleme, yapamıyorsan ben yapayım dedi. Doğru mu?
Evet, teşekkür ederim. Böyle işte Mustafa Emre gibi üstad olursa. Ha şu reklamı da yapayım ben. Ben fiyattan kurtulamadım. Bu adam fiyatta bundan kurtulamadı herhalde. Ama fena tiyatrocu değil. İyi bir tiyatrocu ama o daha çok fiyattan daha çok şey değil mi etkili oluyor görüntüde?
Kim o abi?
He? Ne bileyim şey işte o artist çocuk Erdal Beşikçioğlu. Neyse abi ben biraz da şeye, sen bizi yakacaksın ya. Ertuğrul Özkök'e taktım. Ertuğrul Özkök, namı diğer köşk. Kendisi en ufak tasih hatasında bir düzeltme olduğunda o tasihçiyi düzeltmeni kovarmış. Şimdi kimi kovacak <laughs> bilmiyorum. En son yazısı bu. Her zaman işte Haziran'ın 15'i şurada birkaç gün önce adam oradan bir şey yazmış abi. Diyor ki arkadaşım Callaway United States Today'den ayrılmış falan diye bir yazı yazmış. Artık kendi şirketimin patron olacağım. Kendi şirketimin patron olacağım. Patronu olacağım derken kaçma kaçma. Bırakmam. He? Prostatsa hadi hep beraber gidelim. <laughs> Adam meyhanede, tamam mı? Sarhoş. Böyle yıkıla yıkıla gidiyor. Hemşerim nereye demiş. Tuvalete ya demiş. Tuvalete gidiyorum demiş. O demiş ki ya benim için de demiş. Tamam kardeş demiş. Gitmiş. 10 dakika sonra gelmiş. Bam diye herife vurmuş. Şerefsiz çişin yoktu da beni niye gönderdin lan? Ya gitti herif işte. Ya prostat tehlikeli bir şey. Kaçar. İşaret yapma, anlatacağım seni. Ha geldi diye kurtardı. He başkanım geldi diye kurtardı. Ha Alaaddin abi dedi ki o işin hikayesi öyle değil dedi ya. Başkanım. Bip mi var ya da başka?
Kaçacak da yer arıyor şimdi.
Kaçacaklar arıyorum belki de.
Vallahi mı?
Prostatı.
Gidemezsin abi, en öndesin atlarım vallahi. Pençeleri takarım.
Yok ben tuvalete gideceğim.
Karşında goril var, maymun değil abi.
Lavaboya gidecekmiş ama.
Maymun gözü karşı goril olur.
Lavaboya gideceğim. Lavaboya.
Lavaboya gidecekmiş ama.
Olmuyor mu?
Tuvalete gideceğim.
Yok abi giderse kaçar o, ben biliyorum. Abdülkadir kaçar böyle.
Abi kaçar. Ben kaçmam.
Anlatayım ben.
Bacım anlat önce.
Anlatıyorum. Alaaddin abi anlatayım öncelikle. Alaaddin abi dedi ki hikaye öyle değil dedi. Nasıl olayım dedi. Camide namaz kılıyorlar dedi. Cep telefonu çalmış, tamam mı? Hemen başlamış oradan. Arkadaş imam. Kul eûzü bi Rabbin nas. Şey ne o?
Melik Nas.
Hayır yerine no no. No'ya bas, no'ya bas diyor. Kul eûzü bi Rabbin nas. No'ya bas, no'ya bas.
<laughs> Bu da Alaaddin abiden. Ha, Alaaddin abi bir şey anlat dediği için anlatıyorum. Siz bilenler var değil mi? Değil mi? Başkanım. İsmail Başkan. Evet. Hocam duymadınız mı?
Ben bilmiyorum.
Çünkü bak kendisi diyor ki beni diyor Halit Kıvanç bütün Babıali'ye yaymış. Niye? Niye abi? Alaaddin abinin muhabiriydi spor. Ve en çok da at yarışı. Hem oynuyorum diyor, hem oynuyorum, hem de diyor yarışları haber yapıyorum, takip ediyorum. Bundan geliyor herhalde. Neyse. Şey demiş Halit Kıvanç, ya demiş Adana'da bir arkadaş var demiş. İşliyormuş ya. Bunu anlatırken bir güldü, harbi at sesi çıkardı. <laughs> Falan yaptı. Abi şaka mı yapıyorsun dedim. Yok ben böyle gülüyorum dedi. Abi atlarla yatıp kalkan adam olarak böyle oldum diyor. Zamanla değil mi? Bir evrimde bir şeyler <laughs> oluyor mu dedi tabii yani. Bunu Alaaddin abi anlat dedi ve kitap yazıyormuş. İşte parasız kaldı. Alkolü bıraktı. Kitap yazıyor yine alkol parası hazırlıyor diye. Bunları da söyle dedi. Ben üstünde yük olmasın diye buradan aktardım. Sen beni yakacaksın ya.
Ara verdim ha dur.
Vallahi geriliyorum ya.